Sivas Gündemi programıyla karşınızdayım. Günlük olarak hazırladığımız Sivas Gündemi programında şehrimizde yaşanan olaylar ve gündemi size aktaracağım. Sivas Ticaret ve Sanayi Odası meclis toplantısında alınan kararla ekmek fiyatının beş lira olmasına karar verilmişti. Alınan karara Sivas Belediyesi tarafından veto geldi. Eğribucak Emirhan Kayalıkları Projesi değerlendirme toplantısı Sivas Valisi Yılmaz Şimşek Başkanlığı'nda yapıldı. Bölgenin turizme kazandırılması amacıyla başlatılacak çalışmaların görüşüldüğü toplantıda Vali Şimşek ilgili kurumlara talimat verdi. Sivas'ta yaşayan Tokatlı bürokratlar Sivas Tokatlılar Derneği tarafından düzenlenen ve iş insanı Mehmet Erdem Tokuş'un ev sahipliğindeki akşam yemeğinde bir araya geldi. Buruci A Ş Yönetim Kurulu toplantısı Sivas Valisi Yılmaz Şimşek Başkanlığı'nda yapıldı. Genel Müdür Mustafa Altun'un şirketin iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirdiği faaliyetler hakkında bilgi verdiği toplantıda iki bin yirmi üç yılında yapılacak çalışmalar da ele alındı. Milli Yol Partisi Sivas İl Başkanı Zeki Haral, ülke gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Haral, İçimiz burkularak ülke gündemini takip ediyoruz. Konuşulanlara, yazılanlara bakıldığında çocuklarımızın geleceği için endişelerimiz katmerleniyor dedi. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi bir yılında sekiz bin yedi yüz doksan altı konut satılan Sivas'ta iki bin yirmi iki yılında sekiz bin yüz kırk üç konut satılabildi. Türkiye İhracatçılar Meclisi iki bin yirmi iki yılına ilişkin ihracat verileri ile ilgili bilgiler paylaştı. iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirdiği yetmiş bir milyon yedi yüz on üç bin dolarlık ihracat ile Türkiye'de elli dokuzuncu sırada yer alan Sivas, iki bin yirmi ikide doksan beş milyon yirmi sekiz bin dolarlık ihracat yaptı. Sivas bu üretim kapasitesiyle geçtiğimiz yıl seksen bir il içerisinde elli yedinci sıraya yükseldi. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.